Gazete manşetlerine de bakacağız sevgili izleyenler. Gazeteler günün gündemini nasıl görmüşler onu size aktarmaya çalışacağız. Tabii ki yangınlar pek çok gazetenin ilk sayfasında kendine genişçe yer bulmuş. Çünkü gündemin en önemli başlığı yangınlar, içinde bulunduğumuz bu yangın. Ama hatırlıyorsunuz değil mi? Geçtiğimiz haftadan itibaren her sabah yangın mevsiminde olduğumuzu, iklim krizinin, içinde bulunduğumuz iklim değişiminin yaz aylarındaki sıcak gün sayısını arttırdığını, bunun da yangınları tetiklediğini söylemiştik. Ama şunun altını çizelim. Çünkü gündemde yangın konuşulurken farklı farklı isimler farklı farklı tezlerle ortaya çıkıyor. Bir grup diyor ki iklim krizine karşı bir duyarsızlık söz konusu. İşte sonucu da bu, yangın çıktı. İklim krizi kendiliğinden yangın çıkarmaz. Yangının çıkmasına uygun bir zemin oluşturur. Bir kısım diyor ki e, genellikle iktidara yakın kesim, işte burada terörist bir saldırı söz konusu diyor ve otomatikman kahrolsun teröristler şeklinde. Evet, bence de kahrolsunlar ama eğer böyle bir şey yaptılarsa bin kahrolsunlar hatta, o ayrı konu ama e, daha tam olarak netice bilinmeden yapılan e, tespitlerden söz ediyorum. Bir kısım kahrolsun teröristler yaktılar yıktılar deniyor. Şüpheci bir yaklaşım söz konusu ki çok doğal. Çünkü aynı anda çıkan dört beş farklı yerde çıkan yangınlardan söz ediyoruz. Hem Antalya'da hem Adana'da. Bir kesim diyor ki e, işte uçaklar nerede? Türk Hava Kurumu'nun uçakları neden devreye sokulmuyor? Neden sadece üç tane e, söndürme uçağımız var? Onların üçü de kiralık, Rusya'dan kiralık. Üstelik Rusya'nın kendi uçaklarına bakıyorsunuz, söndürme filosundaki uçaklara çok daha fazla su kapasitesi olan uçaklar. E, komşumuz Yunanistan'a bakıyorsunuz, orada çok daha yüksek kapasiteli uçakların çok daha fazla sayıda yer aldığı söyleniyor. Komşumuzda Yunanistan'da yirmi tane söndürme uçağı olduğunu söyleyen var. Okudum. Ee, internet haber sitelerinden, gazetelerden otuz sekiz tane olduğunu söyleyen var, kırk dört tane olduğunu söyleyen var sevgili izleyenler. Yani komşumuzun bu anlamda bizden daha yetkin olduğu kesin. Bu hangi sayı doğru olursa olsun bizde sadece üç tane var. Aynı zamanda e, komşumuzun bize yaptığı bir çağrı var. Yunan Dışişleri Bakanı Dendias dedi ki eğer yardıma ihtiyaç varsa biz hazırız dedi. Oradan bir yardım istendi mi? Uçak, helikopter, söndürme ya da belki personel yardımı. Bunun da sorusunu soracağız. Yine sorular sormaya devam edeceğimiz bir yayın olacak. Hürriyet Gazetesi'nden devam edelim isterseniz. Hatta Hürriyet Gazetesi'nden başlayalım gazete manşetlerini okumaya. Bugün manşetten bu kadar tesadüf olamaz demiş Hürriyet Gazetesi. O da tabii ki e, Olayın üzerindeki büyük şüphe bulutunu ön plana çıkarmış. Kabus gibi on üç şehirde kırk bir yerde orman yangını çıktı diyor. Burası Manavgat demiş, havadan çekilmiş bir fotoğrafı paylaşmış. Şok yaşadılar diyor gazetenin editörleri. Bir türlü durdurulamayan alevlerin evlerine kadar sokulmasına tanık olan vatandaşlar büyük şok yaşadı. yedi sekiz mahalle tamamen yok oldu. Manavgat ve Akseki'de onlarca ev küle döndü. Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen en az yedi sekiz mahalle yok oldu dedi. Yangınlar en ağır hasarı turizmin başkenti Antalya, Manavgat, Akseki ve Muğla Marmaris'e verdi. Manavgat'ta önceki gün çıkan yangın Poyraz'ın etkisiyle gece de büyüyerek devam etti. Alevler mahallelere sıçradı. Onlarca ev yandı, üç kişi öldü, yüz otuz sekiz kişi yaralandı. Manavgat söndürülemeden komşu ilçe Akseki'de de orman yangını çıktı. Akseki'deki yangında rüzgarın etkisiyle büyüdü. Alevler Manavgat'a bağlı Oymapınar Barajı çevresindeki mahallelere sıçradı. Evler, tarlalar, araçlar, köylülere ait hayvanlar yandı. İki günde on üç şehirde çıkan yangınlara dikkati çeken İletişim Başkanı Altun, soruşturmalar başlatıldı. Sorumlular bu saldırıların hesabını verecek dedi diyor. Gece boyu yandı manşeti var, dikkat ederseniz altta bir başlık atılmış. Marmaris'in Armutalan mahallesinde saat on üç sıralarında başlayan yangın hızla büyüdü. Alevler evlere ve otellere yaklaşınca büyük panik yaşandı. Alevlerin arasında kalan bir kişi öldü. Gece boyu süren yangın İçmeler mahallesine de hızla ilerledi diyor. Hadi gelin, hadi gelin bir Muğla'ya gidelim, Marmaris'e gidelim. Oradaki yangının da son durumunu anlamaya çalışalım.
Muğla'nın dört cennet ilçesi Bodrum, Marmaris, Milas ve Dalaman'da da alevler yükseldi ormanlardan. Yerleşim bölgelerine yaklaştı. Manavgat'ta hayatını kaybeden üç kişinin ardından Marmaris'ten de acı haber geldi. yirmi beş yaşında bir genç mücadelenin bir ucundan tutabilmek için su taşırken hayatını kaybetti.
Su taşımaya devam. Yangıncılara su taşıyacağız yine.
yirmi beş yaşındaki turizmci Şahin Akdemir evini, yuvasını, yeşilini tehdit eden yangınlara mücadelede ekiplere yardım ediyordu. O çabasını sosyal medyadan böyle paylaşmıştı. Bu görüntülerden birkaç saat sonra dumandan zehirlenerek hayatını kaybetti. Akdemir'in bir ay önce çıkan yangında da gönüllü olarak itfaiyecilere su taşıdığı öğrenildi.
Yangın hala devam ediyor. Biz su taşıyoruz. Halimiz bu.
Alevler Bodrum, Marmaris, Milas ve Dalaman'da turistik tesisleri tehdit edince bazı turistler kendilerini plaja attı. Geceyi orada geçirmeye karar verdi.
Ancak alevlerin hızı artınca müşteri ve personelden oluşan binlerce kişilik gruplar sahil güvenlik botları ve güvercinlik koyundaki sivil teknelerle hızlı şekilde tahliye edildi. Gece saatlerinde Marmaris'teki yangının İçmeler bölgesine doğru ilerlediği bilgisi geldi. Gün boyu çalışmalara vatandaş da yardım etti. Kimi tahliye edilen tatilcilerin imdadına koştu, kimi ellerinde kova dev alevlere karşı su taşıdı. Sabaha doğru Dalaman'daki yangının kontrol altına alındığı haberi yürekleri bir nebze olsun rahatlattı. Diğer ilçelerde mücadele devam ediyor.